Merhabalar, merhabalar MF Pro izleyicileri. Bugün işte öyle geziniyordum filan. Aslında dün geziniyordum. İşte önüme bir video çıktı. Kaliteli bir videoydu. Abonesi azdı. İşte öyle öyle gelişti. Neyse. Sizi sıkmadan hemencik videomuza geçelim. Neyse, şimdi şöyle iki tane kanal var. Diğerlerini bulamadım. İlk önce ilk bulduğumla başlayalım. Kendisi Lolbit.
Kirpi Sonic.
Ve benden daha iyi video çekiyor.
Sonic ilk başta Mobile oyunundaki ve araba süsü olarak karşı.
Neyse. Konumuz bu bir dakikalık video değil. Neden bu kadar kısa yaptım ben? Aslında güzeldi, neyse. Kendisi işte The Lolbit. Şöyle bir kanal. Bir videoyla 6 abone. Neyse. İşte bir topluluğunda neden attığını bilmediğimiz şövalyede öyle bunun da hikayesini çekecek olabilir. Buna abone olun yani, güzel video çekiyor. Bu arada şu an bu kısmı gördünüz, içimi dışına gülüyorsunuz. <laughs> Neyse.
Tüm canlara şimşek çarpıyor.
Evet.
Evet.
İkimiz
Ve hala devam ediyor arkadaşlar. Ben de biraz kasıyor. Çünkü arkadaşlar benim biraz cihazımla ilgili ama siz de...
Evet, ben bunu ilk izlediğimde hata ayıklama çubuğu zannetmiştim. O değilmiş. Yani herkes hayır. Dur bir lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ve Minecraft'ta bugün komut bloklarıyla yapabileceğiniz en eğlenceli şeyleri göstereceğim sizlere.
Bunu da göstereceğiz.
Videoya geçmeden önce videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, öyleyse ufaktan videoya
Dur, dur. Sen sonrakisin.
Bu kadar fazla kasacağını pek zannetmiyorum.
İşte kanalını da göstereyim. Şu kanal simgesini gördüğüm gibi zaten küçük çocuk kanalı olduğunu anlamıştım. Bunu da mı mutsuz gösteriyorsun? Oha. Neyse. Kendisinin aslında 946 tane abonesi var. Ama yine de abone olun. Benim nedenim bu kadar. <laughs> Neyse, az öncekine geçiyoruz.
Bu arada birazdan küçük çocuktan kastettiğim 10 yaşındakiler.
Eymen Efe. İsimden belli.
Önce videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, öyleyse ufaktan videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere bundan birkaç yıl önce, <laughs> ay mı yıl mı hatırlamıyorum, bir video yapmıştım ve çoğu kişi beğenmişti.
Neyse.
Bugün onun benzerini yapacağız. Şöyle komut bloklarıyla yapabileceğiniz en eğlenceli şeyleri göstereceğim bu videoda sizlere.
Okey, güzel video.
Şimdi bildiğiniz üzere 3 çeşit komut bloğumuz var. Bunları şu şekilde alıyorsunuz. Bu arada Bedrock sürümünde oynuyorum, onu söyleyeyim. Java sürümünde çalışmıyor bazıları.
Bu videoyu görünce bunun
Give SP command diyorsunuz arkadaşlar. Aynen şöyle bir dakika.
çilek olmadığını da.
Yanlış yazdım. Command block dediğimizde bize bir tane komut bloğu veriyor zaten gördüğünüz gibi. Bu komut bloklarını 3 farklı çeşit var. Buradan çeşitini falan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bu yeri yaptığında böyle oluyor. Bunların içinde farklı görevleri var. Mesela normal komut bloğu bir kere bastı çalışıyor. Zincir komut bloğu öncesinin, hani mesela şöyle bir sistem yaptım diyelim. Şöyle bir sistem mesela bu çalıştı ya. Bu çalıştıktan sonra bu çalışıyor öyle.
Bu öyle küçük çocuklar için bir şey değil ama yine de abone olabilirsiniz.
Bu kanal aslında yeterince iyi gidiyor ama isterseniz abone olun.
Zaten abone şeyini de geçmiş. Neyse, benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.